gençler sanatla nefes alıp versin. Yani çocuklarımızın sizler için hazırlamış olduğu bu güzel gecede kâh füzünlenecek, kâh şarkılarımızla mutlu olacağız. <laughs> sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Meclisi Üyelerim, Sayın Türkiye... Ye... Müzik evrenseldir. Birleştirici güçleriyle insan ruhuna iyi gelen duygularımızı ifade etmenin en güzel yollarından birisidir. Bu akşam burada İzmir Otizm Orkestrası ve Korosu'nun konseri için bir aradayız. Bu konser yalnızca müziğin değil, birlikte güçlü olmanın ve farkındalığımızı arttırmanın da bir ifadesidir. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Otizm farklı bir algı ve deneyim dünyasına sahip olmayı temsil eder. Otizmli bireyler yetenekleri ve bakış açılarıyla bize benzersiz perspektifler sunar. Tarihte pek çok otizmli birey azmi ve yetenekleriyle dünyayı etkisi altında bırakmıştır. Örneğin ünlü fizikçi Albert Einstein, yazar ve sanatçı Temple Grandin ve ülkemizde güncel bir örnek olarak müziğin deası piyanist Bura Çankır otizmle nasıl başa çıkıldığını e, paylaşarak milyonlarca e, kişiye kendini ifade etmiştir ve kanıtlamıştır. Sayın konuklar, bu nedenle otizmli bireylerin potansiyelini ortaya çıkarmalarına yardımcı olmak için elimizden geleni yapmalıyız. Onlara destek olmalı ve toplum içinde daha görünür ve daha ileriye taşınması anlamında mücadele vermeliyiz. Bu konser bu amaca hizmet eden en iyi örneklerden bir tanesidir. İzmir Otizm Orkestrası ve Korosu burada bizler için çok kıymetlidir. Bu oluşumda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kıymetli şeflerimiz ve müzik eğitmenlerimizin özverili çalışmaları için onları kutluyorum. Gerçekten çok güzel ve anlamlı, kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Koşulsuz sevgi ve emekle engelleri aşan fedakar ailelerimizin ve otizmli bireylerimizin her zaman yanında olduğumuzu ifade ediyorum. Sevgiler, saygılar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağlık. Teşekkür Gerçekten veriyoruz. çok kıymetli işler yapıyorsunuz. Her zaman bu yaptığınız çalışmalarda tüm mücadelemizde, tüm gücümüzle sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Eksik olmayın efendim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, İzmir Otuzin Orkestrası ve Borusu Kurucu. Çok teşekkür ederiz. Emekleriniz sağlık gerçekten evet, çok güzel işleri imza atıyorsunuz. Her zaman sağ yanınızdayız. Ederim. Emeklerinize sağlık hocam. Evet, çok sağlık. Her zaman yanınızdayız. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Gösterdiğiniz ilgi alakalı. Türkiye Otizm Konfederasyonu ve Oday Başkanımız Erkin Gülcan Beyefendi. Çok teşekkür, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Güzel bir şey oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Evet, evet, as evet. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim. <laughs> Mandolin'de emekli müzik öğretmenimiz, gönüllü olarak bize her zaman destek olan Oğuz Takmak. <laughs> çok teşekkür ediyorum konuklar Çekil bu abi, akşam sadece bir konser dinlemekle evet, kalmayacağız. Evet, Aynı zamanda farklılıkların güzelliğini... Oluyor. We'll yeah, yeah,